Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Mobil oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Teddy Freddy adlı bir oyun oynayacağız. Oyun çok garip. Neden diyeceksiniz? Çünkü Google Play görsellerinde Huggy Wuggy görselleri vardı. E, oyunu indirdik. Sonra oyunun ikonunda da F N A F'tan bir görsel vardı. Yani çok değişik. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Play tuşuna basalım ve girelim. Şimdi burada seviye seçme yeri var burada. Normal var. Light level var. Light level ne alaka? Ha ha. Canavarını seç. Şimdi anlaşıldı arkadaşlar. <laughs> Canavar olarak Poppy'yi seçebiliriz. Poppy değil ki bu zaten. Yanında yanlış yazmış. Huggy Wuggy normalde bu. O Poppy oyuncak bebek vardı ya, oydu. Onu bile yanlış yazmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada bir tane Minecraft'tan alıntı var. E, F N A F'tan var. Ve Huggy Wuggy'miz var. Ben Huggy Wuggy'yi seçeceğim. Canavarımızı seçtik. Peki içinde ne var? Evet, şimdi burada oyuna bir küçük bir tanıtımını yapıyor. İnsan buraya bir ses... O bu arada oyunun e, görselleri iyi. Şaka maka. Fark ettiniz mi? Day one. Uyan bakalım. Bana ne oldu? Burası da neresi? Abi bildiğin abi Granny tarzı bir oyun bu. Galiba. Belki anahtar buradadır diyor. Oğlum seni buraya kapatıyorsun. Anahtarı senin bulunduğun yere mi koyuyor? Çok saçma diyecektim de. Anahtarı koymamış Allah'tan. Tamam. Şimdi. Oğlum oyunu öğretme. Yıllardır biz bu, bu tarz oyunlar oynuyoruz. E yere at dedi. Yani yere attığındaki eşyalar sesini duyuyormuş. Tamam. Bu her oyunda var zaten. Her Granny tarzı oyunda aynıdır. Dur oğlum, ben yönetmiyorum. Sakla. Bak bak, Huggy verecek. Huggy Wuggy geliyor. E geldi mi şimdi? Çık dedi. Çıktım. E, ne oldu şimdi? Tamam. Oğlum eğilmeyi bile öğretiyor. Oğlum sal beni. Ben biliyorum bunu. Yıllardır oynuyorum bu oyunu. Oyunları. Yani bu oyunu oynamıyorum da. Bu tarz oyunları çok oynadım. İçerideyiz abi. Abi bildiğim bu oyun şey oyunu ya. Bu aşağının anahtarı. Bodrum'daki su kanalının anahtarını aldık. O, o ne lan? Huggy Wuggy ne olmuş lan sana? Toparlayarak geliyor. Lan çıkmak sokak. Oğlum topallıyor Huggy. Ne olmuş buna? Ayağına bir şeyler olmuş. Ayak cici olmuş elemanın. Oğlum Vent'ten kapı açılıyordu. Ben niye Vent'ten gittim? Anahtarımı aldı bu arada. Bu ne? Aa, altın. Çok iyi. Ses geldi.
Bu arada görseller hoş. Bak ses çıkardım mesela. Bu sesi geliyorsa güzel bir taktik. Oğlum ama çok büyük lan harita. Bu ne abi? Baya devasa. Çok büyük. Ve baya bir ses çıkardım. Bu ne? Wow. Okey. Aha geldi. Top, toparlayan Huggy Wuggy geliyor. Oğlum ben buna fake atacak yerim yok. Alo. Oğlum fake atmalık yer yok. Ha var. Ha yok. Ha var. Oğlum sen gelene kadar ben on kere giderim. Oo. Her yerden de ses çıkıyor. <laughs> Yazık lan adama. Oğlum ben de her yeri yıktım ya. Oo, oto kaydetme. Auto save kaldı. Şimdi her oyundaki her Granny oyununda olduğundaki gibi burada bir kapı var. Biz bu kapıdan kaçmaya çalışıyoruz. Anladım. Şifreleme var. Ee, şu kapıyı tahtayla kapatmışlar. Bir tane de kilidimiz var. Amacımız bu kilitlerden kurtulmak ve kaçmak büyük ihtimalle. Etrafa bakalım. Daha demin bir anahtar bulmuştuk. Sewer anahtarı bulmuştuk. O aşağıdaki yerle alakası var ama bulamadım. Burada bir şey yok. Anahtarı kaybettik. Şömine var. Aa, buralar da açılıyor. Burada bir şey yok. Bak gene ses çıkardık ya. Ama Huggy Wuggy gelene kadar ben elli defa çok yakından geliyor ses. Niye o kadar ses? Bu ne? Alter anahtarı çıktı. Alter kayışı. Lan! Sen ne ara geldin? Day three'ye geldik. Eğer o olay varsa büyük ihtimalle burada bir yerde araba da var. Yoksa araba kaçışı mı yapmış? Alternatif kaçış olarak. Garaj var mı acaba?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Adam geldi, adam adam. Araba olduğunu sanmıyorum oğlum. Niye araba olsun ki?
Vallahi geldi adam.
Değil mi? Araba yoktur. Onunla başka bir şey yapacağız büyük ihtimalle. Tabii vent'e benzer bir yer var. Eğilimde ses çıkarmıyormuşuz. Onu söyledi. Burada işimiz yok.
Abi saver kaçışı, bir de kapı kaçışı var. Hmm, iki kaçış. La oğlum yine geldi ya. La Huggy Wuggy ellere ne olmuş? Eller eller. Şimdi. Aa, trap de koyuyor. Bak sen şu akıllıya. Trap koymayı da öğrenmiş. Alternatif layer mı? Yok. Aa. Bu mu yoksa? Yok. Kilit var mesela. Bu ne abi? Ee, oğlum sesler çok farklı yerlerden geliyor. Ben sesi oradan almadım. Bu kilidi ne yapacağım lan ben? Ya hocam. Hocam salar mısın? Saver anahtarı. Yanlış yer. Yanlış. Hayır. Kaçamadım. Yine kaçamadım. Yine kaçamadım ya. Aa, takvimde de şey oluyor. Siliniyor. Nice. Kilit burada. Şu alayım ben. Oğlum ne kadar gürültü varsa hepsini çıkardım ya. Bir yerden bodruma iniliyordu. Nerede? Ya ama kanka, ya ama kanka çok hızlı yakalıyorsun. elli altın ver, devam et. Yo. Ha, game over'ı da var. O ne? Ne oluyor lan? Aa, ayıcıklarla dolu odaya kapattı beni. dokuz dakikada. Ha. Freddy değil ki. Onu yanlış yazmışlar. Freddy ile oynamadık biz. Ha, bodruma buradan iniliyormuş. Kırdın kırdın. Bu ne? Bant. Hayır hayır hayır. Yanlış girdim ya. Gece <laughs> Gece su içmeye gitmişimdir, yere bir şey düşmüştür. <laughs> Onun gibi bir şey oldu değil mi? Aynen. <laughs> Evet, oyun bug'a girdi <laughs> arkadaşlar. Hareket edemiyorum. Evet. Aldığımız yerden devam ettirmesi gayet güzel bir e, ayrıntı. Door handle. Kapı tokmağı.
Tamam, kapı tokmağını ilk defa kapıyla alakalı bir şey bulduk. Kapı tokmağı. Kapı tokmağı olayı da varmış bu arada yeni. Haydi gidelim buralardan. Üst kat. Fener. Aa. Fener ne alaka? Bana bir katkısı var mı? Ya oğlum bir şey diyeceğim. Sesler Sesler problemli. Neden diyecek? Ses aşağıdan geliyordu. Bir anda yanımda çıktı. Yani ses şeyleri kötü oyunun. Aşağıdan aldığım ses yanımda çıktı. Bu arada artık el fenerim var. He. Üst kata çıkacağım. Üst kata çok bakamadım. Bak şu an yine aşağıdan alıyorum sesi. Aa bak burada ama. Aa oğlum bir kat daha var. Oo, oyun üç katlı. Ve burada bir kapı var. Kapalı. <laughs> Burada bir kapı. Aa, aa. Tuzak. Oğlum orada, aa! Orada öyle bir şey olmasını da anlamalıydım. Oradan onu anlamalıydım arkadaşlar. Çünkü oraya öyle bir döşemişler ki gel abi buradan düş diye koymuşlar. Resmen. Gel kanka buradan atla demişler bana orada. Biz de ne yapayım? Atladık. Sahnede reklam çıkıyor. O da aa! Ya oğlum yeter ama ya. Yine oyuncak ayı yaptılar bize. <clears throat> Ha ha ha. Çok komik. Evet, bu sefer dört dakikacık dayanmışız arkadaşlar. Öbüründe yine bir dokuz dakikacık dayanmıştık ama burada dört dakikacık dayanabildik. Ha buradaymış Teddy. Bir de bir son olarak Teddy'yi görelim. Şimdi F N A F'tan Freddy. Freddy diye yazmış. Ama Golden Freddy'ye benzeyen bir tipi var. Lighter. Ha. Lighter çıktı lan. Çakmak. Kapı tokmağı. Sanırsa kapı tokmakları çok yakında. Aa, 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 tipe bak, tipe tipe. Ne yapıyorsun reis? Evet, bu karakteri de görmüş olduk arkadaşlar oyunda. Bir de yani Minecraft karakterleri de var. Onları da tabii sanırsam parayla veya oyun parasıyla satın alıyorsunuz. Ya oyun güzel, mantık güzel olmuş. Görseller, bulunan yerler hoş. Oyun içinden sana para toplayabiliyorsunuz şöyle. Bunlarla da bir şeyler alabiliyorsunuz. on içi altınlarla.
üç katlı, altıda da iki tane bodrum katı var. Şu kapı nasıl bir kapı lan? Var, merak ettim. Ben buradan aşağı atlarsam ne olur? Aa, ses. Fake verdim. Levye. Vay. İlerleme var. Bağırma lan milletin içinde. Kim bağırdı? Bir şey. Abi beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü. Oyunu kazanırsan da altın vere. Normal yani vermesi. Aa! Niye çığlık atıyorsun? Çığlık attı diye aşağı atladım ben. <laughs> Elimde var mı? Levye kaldı mı elimde? Elimde levye. Lan levye ne? Ha, burada. Vay. Şimdi kilitle password kaldı. Aslında kolaymış lan oyun. Abi yine yakalandı. Aslında kolaymış geçmesi. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle birlikte Teddy Freddy adlı bir oyun oynadık. Huggy Wuggy ile F N A F'tan karakterleri almışlar, koymuşlar. Bir de Minecraft'taki karakterler var. Steve var. Ee, eğer siz de oynamak istiyorsanız oyun ücretsiz Google Play'de. Linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de deneyebilirsiniz. Oyun Granny mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Yine bir kapı var. Kapıdaki kilitleri açarak manyak bir canavara yakalanmadan evden kaçmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde işliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.